Merhaba arkadaşlar. 2023 KPSS'de gelişim psikolojisinden beklediğimiz 3. sorumuz Freud'la ilgili sorumuz olacaktır. Evet, Freud'un psikoanaliz kişilik gelişim kuramına göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır şeklinde soruyoruz. A seçeneğinde futbol maçında Ali adlı oyuncu kendisini sürekli eleştiren takım arkadaşına küfür etmiştir. Ali bu esnada idin etkisi altındadır şeklinde ifade verilmiştir. Topografik kişilik kuramında id, ego ve süperego'dan bahseder Freud. İd kişiliğimizin ilkel yönüdür. Cinsellik ve saldırganlık dürtüleri bulunur. İsteklerinin ve ihtiyaçlarının bir an önce karşılanmasını ister. Süperego'da ideal ego ve vicdan vardır. Kişiliğimizin ahlaki yönüdür. Ego karar mekanizmasıdır, hakem mekanizmasıdır bir anlamda. Yani idin istekleri de süperego'nun kuralları arasında durmaya çalışacaktır. Onlar arasında dengeyi kurmaya çalışacaktır. Yani eğer ki ego ide uyarsa bu sefer süperego vicdanı devreye sokarak suçluluk duygusu verecektir. Eğer ki ego süperegoya uyup da kurallara uygun hareket ederse ideal egoyu devreye sokup gurur duygusunu verecektir. Burada Ali küfrettiği için idin etkisinde kalarak egonun böyle bir karar verdiğini söyleyebiliriz. Yani ifademiz doğrudur. Sürekli para biriktiren ve biriktirdiği paraları hiç harcamayan Vedat anal döneme saplanmıştır. Freud'un 5 döneminden biri olan 1-3 yaşındaki arasındaki anal dönemde tuvalet eğitim verilir. Freud'un üzerinde durdu. Katı ve sert tuvalet eğitim verilirse bireyler ileride biriktirme sorunuyla karşılaşırlar. Yani sürekli koleksiyon yapan psikopatlık derecesinde artık eski kıyafetlerini hiç atmayan veya sürekli para biriktiren cimri inatçı kişiler haline gelirler. Serbest bir tuvalet eğitim verilirse de savurgan, dağınık, boş vermiş bireyler haline dönüşeceklerdir. Yani B seçeneğindeki ifade de doğru bir ifadedir. Saldırgan olduğu için arkadaşlar arasından dışlanan Mustafa'nın fakir olduğu için dışlandığını söylemesi çarpıtma savunma mekanizmasına örnektir şeklinde ifade edilmiş. Çarpıtma savunma mekanizması bizim bir olayı olduğu gibi, gerçekte olduğu gibi kabul ettiğimizde eğer ki sorunlar yaşayacaksak, kabullenmekte zorlanacaksak işimize geldiği gibi anlarız. Yani onu bir farklı bir hale getirip o şekilde kabul etme yoluna gideriz. Yani kaba saba olduğu için kız arkadaş tarafından terk edilen Mehmet'in işte boyum kısa da o yüzden beni terk etti demesi bir çarpıtma savunma mekanizmasıdır. Veya burada saldırgan olduğu için dışlanıyor. Eğer ki ya ben saldırganlık yapmasaydım dışlanmayacaktım düşüncesi onu zorlayacağı için Mustafa ne yapıyor? Ben diyor fakirim diyor. Yani elimde olmayan bir sebepten dolayı beni dışladılar diyor ve kendisini o şekilde rahatlatmaya çalışıyor. Matematik sınavında soruları çözerken ilgili formülleri biraz düşündükten sonra hatırlayabilen Bilal'in bu bilgileri bilinç öncesi düzeyindedir. Freud'un yapısal kişilik kuramında bilinç, bilinç öncesi ve bilinç dışı şeklinde 3 ayrı katman vardır. Buzdağına benzetecektir.
İşte adın ne, TC kimlik numaran, ev adresin, bunlar hemen sorulduğunda bizim cevap vereceğimiz bilgilerdir. Yani hala hazırda farkında olduğumuz bilgiler bilinç düzeyindedir. Bilinç öncesinde biraz düşünerek hatırlayabileceğimiz, söyleyebileceğimiz bilgiler vardır. Yani geçen hafta cumartesi günü akşam hangi yemeği yedin diye sorduğumuzda veya geçen yıl başında kimlerle beraberdin diye sorduğumuzda ancak biraz düşündükten sonra bunları hatırlayabiliyoruz veya şu anda edinmiş olduğunuz bilgiler hala hazırda değildir birçoğu. Sınav esnasında biraz düşünerek bilinç seviyesini yükseltirsiniz. Bu bölüme bilinç öncesi diyoruz. Bilinç dışı daha çok 0-6 yaş yaşantılarımızın bulunduğu, aynı zamanda korkularımızın ve fobilerimizin bulunduğu, direkt olarak bizim düşünerek hatırlayamadığımız ancak serbest çağrışım yöntemleriyle veya hipnozlarla ortaya çıkarılabilen bilinç seviyesine yükseltilebilen bilgilerin bulunduğu kısımdır. Yani D seçeneğindeki ifade de doğrudur. 4 yaşındaki Burhan'ın annesine yakınlık duyup babasının cezalandıracağından korkması Oidipus kompleksidir. Kızlarda bunun tam tersidir. Onlar da babaya aşık olacaklardır. Annenin cezalandıracağından korkacaklardır. Bu da Elektra karmaşası veya kompleksidir. İyilişlik kavramı yani iyilişlik korkusu erkek çocukların sünnet edilme korkusudur. Sünnet edildikten sonra cinsel organlarının kaybolacağından korkmalarına iyilişlik korkusu adını veririz. Cevabımız E seçeneği olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda.